Şey, Yiğit.
Ne yaptığını zannediyorsun sen? He? Sen nereden tanıyorsun adamı? Senin Kerem Sancaktar'la ne işin var? Ha marka yüzü ha? Sancaktar Kozmetik'in marka yüzü olacaksın öyle mi? Benim karımın güzel suratı bir tane boya küpünün reklam yüzü olacak öyle mi?
Yiğit sakinleşir misin biraz?
Ha sakinleşeyim. Ha? Sakinleşmek. Yiğit'in son zamanlarda yaptığı tek şey bu. Sakinleşmek.
Bak, Fırat Bey de orada olacaktı. Kerem Bey'in asistanı da olacaktı. Böyle baş başa bir yemek değildi. Sadece bir iş yemeğiydi.
Ha sadece iş yemeği öyle mi? Ha? Züppenin tekiyle iş yemeği. O Fırat var ya o Fırat. O Fırat'ı. O teşekkür ettiğim herifin şimdi kafasını kıracağım. Senin içine soktuğun şeye bak.
Yiğit, senin Kerem Sancaktar'la bir derdin mi var? Yani adam öyle züppe gibi...
Bak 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 ya. Bir yemeğe çıktın tanıdın adamı öyle mi? Ha, bir bakışta anladın herifin. Seceresini çözdün. Doğru. O züppe değil. Ne diyorlardı onlar kendilerine? Kreme mreme ne? Ha krem de la krem.
Aşkım bak, unut Kerem Bey'i, tamam mı? Çıkan o saçma sapan haberler içinde, fotoğraflar içinde çok ama çok üzgünüm. Yani mutlaka bir açıklama, bir yalanlama olacaktır. Hem böyle olmasını hiç beklemezdim. Yani çok kızdın, çok haklısın, şaşırdın ve ben...
Şaşırmak? Şaşırmak öyle mi? Bir sabah uyanıyorum gazetede karım züppenin tekiyle yemek yiyor onu görüyorum. Bütün gece onu beklerken nerede olduğunu bile bilmeden evimde cesedin tekiyle uğraşırken ben o tanıdığını bile bilmediğim bir adamla yemek yiyor. Ha ben sadece şaşırayım öyle mi?
Aşkım ben her şeyi sana söyleyecektim. Sadece sözleşmeyi imzalamayı bekledim. Sonra İclal meselesi oldu, tekne filan derken hepsi birbirine karıştı. Yani ben çok üzgünüm. Böyle olacağını hiç tahmin edemedim. Aşkım lütfen bak. Bu tekne meselesi yüzünden içim içimi yiyor. Dün gece olanlar... Bak ben sadece senin yanında olmak istiyorum. Çok kızdın, çok haklısın. Daha dikkatli olmalıydım ama...
Ama dikkatli olamazdın. Çünkü neyin içinde olduğunun farkında bile değilsin. Nasıl bir dünyaya sokuyorsun kendini görmüyor musun? İş yapmak için inat ettiğin sürece başına böyle şeyler gelmeye devam edecek senin. Ama yok, yok. Hadi yürü gidiyoruz. Yürü gidiyoruz. Bütün sözleşmeleri, her şeyi iptal edeceğim.
Yiğit ne diyorsun?
Sen o adamın yüzü falan olamazsın.
Adamın yüzü ne demek ya? Ben adamın markasının...
Başlatma markasına. Olmayacaksın işte.
Yiğit ben hatamı biliyorum. Sen böyle köpürünce alttan almaya çalışıyorum. Ama böyle yine dönüp dolaşıp aynı yere gelemezsin. İşi bırak diyemezsin.
Bırakacaksın.
Hayır Yiğit. Bana güvenen insanları böyle yarı yolda...
Ya neyine güvenecekler senin ya? Kaşından gözünden başka neyine güvenecekler senin?
Yiğit, ben kendi...
Ha yeter artık be tamam. Öf. Ezberledim artık hepsini be.
Yiğit, nereye?
Ben?
Sen eve yürü. Hatta ajansa yürü. Böyle ayaklarının üstünde basa basa.
Gitti ya. Gitti. Deli. Ormanın ortasında bırakıp gitti.